Selam. Bugün benim en sevdiğim yemeği yapacağız. O da enginar, ama konserve enginar kullanacağım. Bu biliyorsunuz zaten ilkbahar ayında falan çıkıyor. O zaman da bol bol konserve yapın, sağlıklı tüketin. Ben aslında bayağı bir konserve yaptım ama video çekmedim. Nasıl çekmedim hala inanamıyorum. Ama önümüzdeki bahar mutlaka enginar konservesi tarifimde olacak. Şimdi malzemelere geçelim. Enginar yemeği değil de enginar salatası, hani soğuk meze tarzı bir şey yapacağım ben. Şöyle 3 diş sarımsak kullanacağım. Bir bardak bezelye. Aslında bu bezelye fazla gelebilir belki buna. Duruma göre bakacağım. Portakalın suyunu ve bir de 2 dilim alacağım, süslemek için kullanacağım. Arpacık küçük soğanlarım var. Onlardan kullanacağım. Limonun kabuğunun rendesini kullanacağım. Belki bundan da biraz rende alabilirim. Zeytinyağı, karabiber, tane karabiber çekeceğim. Himalaya tuzu kullanacağım. Bir konserve kadar enginarım var. Yani küçük bir şişe zaten, içinde ne kadar var? 2, 4, 5 tane falan var. Dereotu var, bir bağ. Sanırım şu anda bu kadar malzemeler. Bir de şöyle pilav tenceresinde yapacağım. İnşallah sığar buna gibi ama. Yani enginar yemeğinden tek farkı, yani farklı olarak arpacık soğan kullanacağım. Havuç ve patates olmayacak içinde. Şimdi hem soğanlarımızı soyalım hem de şunları rendeleyelim, suyunu sıkalım falan filan. Bunları da yıkayalım güzelce, doğrayalım bakalım. Evet arkadaşlar, arpacık soğanlarımızı ince ince kabuklarını soyduk. İnce ince ne ya? <laughs> Şimdi ocağımızı yaktık, sarımsakları koyduk ve zeytinyağımızı ekliyoruz. Ay, bu da çok az akıyor ya. Sinir oluyorum. <laughs> Acaba deliğini mi büyütsem, ne yapsam ya, bilemedim. Heh. Yeter herhalde ya. Evet, zeytinyağımızı ekledik. Şimdi soğanlarımızı da sarımsaklarımızın yanına bırakıyoruz. Yani isterseniz normal soğan da kullanabilirsiniz tabii. Hani size kalmış. Şimdi şöyle güzelce kavuracağız.
Bunlar kavrulurken ben de diğer işlerimi halledeyim. Şimdi soğanlarımız kavruldu. Yani en azından biraz kavruldu. Çünkü daha fazla kavursam sarımsaklarım yanabilir. O yüzden şimdi bezelyelerini ekleyeceğim. Bu arada biraz limon rendesi ve portakal kabuğunun rendesini yaptım şöyle. Şimdi bezelyelerimiz dondurulmuş bezelye olduğu için şöyle bir çevireceğim onu da. Şu altını biraz açayım. Evet. Şimdi bezelyelerimiz de biraz kendi suyunda pişsin. Zaten biraz buzlu buzlu. O yüzden şöyle bir kendi bıraktığı buzdan su oluşacak. O öyle bir pişsin. O pişerken ben de şunların suyunu sıkayım. Enginarları da bütün bütün yapmayacağız. Tabii ki doğrayacağız. Onları da doğrayalım. Hadi bakalım. Şimdi enginarlarımız böyle küçük boydu. Onları bir enginarı dörde böldüm. Ve biraz bunlar konserve olurken biraz bir 10 dakika kadar piştiği için aslında pişmiş bir enginar. Aslında direkt çıkar. Dereotu sert. Öyle de bir salata yapabilirsin. Limon ve portakal kabuğu rendesi. Aslında sadece portakalın yok. Portakalın suyunu, limonun kabuğunu kullanacaktım. Ama ikisini karışık yaptım. Aynı şekilde limon ve portakal suyu yine aynı şekilde ikisini de sıktım. Şimdi bezelyelerimizin biraz pişmesi gerekiyordu. Kısık ateşte onları pişirdim. Şöyle bir karıştırdım. Ay, acıktım galiba. Bu çok hafif bir akşam yemeği olabilir bence. Enginarlarımızı ekledim. Şimdi enginarları ekledikten sonra şimdi üzerine tuz ve karabiber ekleyeceğim. Zaten fazla pişirmeyeceğiz bunu. O yüzden tuzunu ve karabiberini şöyle alalım. Hemen Onları da güzel bir çekelim. Evet, tuzumuzu ve karabiberimizi de çektik. İsterseniz sevdiğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. İsterseniz hiç eklemeyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi portakal ve limon kabuğu rendemi de ekleyeceğim. Ama bunun iyice yapışmış ya. Neyse, bunu bir kaşık yardımıyla tamamen şey yapabilirim. Yani portakal ve limon kabuğu rendesi muhteşem bir aroma veriyor. Aynı şekilde tabii olmazsa olmaz suyumuz var. Hı. Şöyle altını açalım. Şimdi arkadaşlar kaynayana kadar yüksek ateş, kaynadıktan sonra kısık ateşte çok fazla pişirmeyeceğiz. Yani 5 dakika pişse yeter. Zaten malzemelerimiz tamamen pişmiş. Şimdi kaynıyor. Kaynamaya başlayınca altını kısıp kapağını kapatacağız. Dediğim gibi 5 dakika pişireceğiz. En son malzeme olarak dereotumuz kaldı. Ay, yine her yeri <laughs> dağıttım. Dereotlarımızı da ince ince doğrayalım biz bu arada. Evet, şu an kaynamaya başladı. Şöyle altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Şöyle 5 dakika pişirelim. Hatta şöyle biraz aralık bırakalım da kapağını. İsterseniz şeker de atabilirsiniz buna ama ben şeker eklemiyorum. Çünkü meyvelerimiz zaten şekerli olduğu için hiç gerek yok. 5 dakika sonra tekrar dönelim bakalım. Ve bezelyeli enginar salatamız hazır gibi. Ocağımızın altını kapattık. Suyunu da çekmiş ama hala çok sıcak. Şimdi dereotlarımızı şöyle alalım. Ay, acaba hepsini koysam çok mu gelir ama çok seviyorum. Boş ver hepsini. <laughs> Ekleyeyim bari dereotların. Şimdi arkadaşlar dereotumuzu ekledik. Biraz da ılısın, yani şu sıcaklığı biraz geçsin. Ondan sonra güzel bir karıştıralım bunu. Sonra da yani şey yaparız. Biraz daha zeytinyağı ve portakalla güzel bir servis edebiliriz bence. Şimdi bunu biraz daha soğumaya bırakalım. Soğu bakalım sevgili enginar salatası.
Evet, enginar salatamız servis yaptık. Servis hazır. Soğuttuk biraz. Ya İstanbul'da da nasıl bir kötü hava var. Yağmur, bulut. Çok karanlık bir havalar var İstanbul'da. Şimdi arkadaşlar enginar salatamıza zeytinyağı var. Onu böyle biraz şöyle az az üzerine gezdiriyoruz. Tabii soğuduktan sonra karaciğer dostu enginar salatasını mutlaka siz de yapın, bol bol tüketin. Önceden en sevdiğim yemek şeydi böyle sarma falandı. Şimdi zaman geçtikçe en sevdiğim yemek enginar. Hem güzel bir meze oldu. Rakı içiyorsanız rakınızın yanında sunabileceğiniz güzel bir meze tarifi. Hem de güzel bir salata tarifi. Böyle buzdolabında birkaç gün bekletirseniz daha da lezzetli olur. Bu kadar arkadaşlar. Enginar salatası tarifimi beğendiyseniz beğendime tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmedime tıklayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.